Karışık bir devremiz var. Burada hangilerinin seri, hangilerinin paralel olduğunu görebilmemiz için harflendirme yöntemini kullanacağız yine. O zaman şurası K ucuysa bu telin bağlı olduğu tüm dirençlerin uçlarına aynı harfi yazıyorum. Burada şu kabloyu takip edersek yine bu K kablosudur. Bu K ucudur. Bu da K ucudur. Bu da aynı tel olduğu için bu da K ucudur. Şimdi L'leri bağlayalım. Bakın bu L kablosu ise bu direncin burası L ucudur. Bu aynı kablo olduğu için bu direnç de aynı harftir. Başka da K ve L'yi harflendireceğim yer kalmadı. Şimdi arada yerler var bakın. Buraya kendim bir harf atıyorum. Mesela C harfini atacağım. Burası C ise aynı kablo olduğu için burası da C'dir. Burası C'dir. Aynı kablo olduğu için burası da C'dir. Harflendirmediğim herhangi bir direnç kalmadı. O zaman şimdi sırasıyla harfleri yazıyorum ve aralarındaki dirençlerin ne olduğunu yazıyorum. K baştaydı, L sondaydı. Arada da C vardı. Şimdi bakıyoruz. K ile C arasına 12 ohmluk bir direnç yazacağız. Şunu yazıyorum. Yine K ile C arasına bir 12 daha yazıyorum. Bakın burada da yine K ve C arasına 12 ohm yaz diyor. Yazalım. K ile L arasına 12 yaz diyor. K ile L. Bakın buradan aldık. Buraya L'ye kadar uzatıyorum. 12 yazdık. Bir tane de şu kaldı. C ile L arasına 8 yaz diyor. Tamam, onu da yazalım. Başka da yazmadım kalmadı. Hepsini yazdık. Dikkat edersek şu 3 tanesi paralel bağlıdır. Hepsi aynı değerde olduğu için bir tanesinin direnci bölü kaç tane ondan direnç varsa, yani 3 tane direnç var. 12 bölü 3'ten burası 4 ohm yapar. Dikkat ederseniz bu K, C arasındaki dirençlerle bu CL arasındaki direnç birbirine seri bağlıdır. Yani bu ikisini toplarız. Ve böylece 8 artı 4 12 ohm yapar. Bu 12 ile de aşağıdaki 12 birbirine paralel bağlıdır. Ve ikisi de aynı direnç olduğu için bir tanesinin direnci bölü 2 deriz. 12 bölü 2'den bu ikisinin eş değeri 6 ohm çıkar. Cevabımız Denizli. Bir iletken telin kesitinden 2 dakikada 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçiyor. Buna göre iletken telden geçen elektrik akım şiddeti kaç amperdir? O zaman toplam ne kadar yük geçtiğini bulmak için bir tane elektronun yükü ile Toplam geçen elektron sayısını çarparım ve toplam geçen yük miktarını böylece bulmuş olurum. 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçiyordu. Bir tane elektronun yük değeri de 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomptu. Bu ikisini çarparsak eğer <clears throat> 10 üzeri 21, 10 üzeri 2 kalır. 1.6 ile de 6'yı şurada çarpalım. 9.6 yapıyor. Onları artık çarpabiliriz. 960 kulomp yük geçmiş. Akım şiddetini bulmak için bu yükü zamana bölüyorduk. 960 kulompluk yük geçişi olmuş. Ne kadar sürede olmuş? Bu 2 dakikada ama dakikayı bizim saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Nedir? 120 saniyedir. 120'ye bölersek eğer <clears throat> 8 defadır herhalde. 2 kere 8 16. Evet. 8 amper yük akım şiddeti 8 amperdir. Evet, bu sorumuz da böyle. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Dirençlerin bağlanmasıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Seri bağlı iki direnç paralel duruma getirilirse eşdeğer direnç azalır. Evet. Seri bağlı iki direncimizin paralel hale getirirsek direnç azalır. İsterseniz sayı olarak da yapalım. Mesela bu R kadar direnci olsun. Bunda R kadar direnci olsun. Seriyken 2R'dir. Ama paralel hale getirirsek bir tanesinin direnci bölü kaç tane o dirençten varsa ona bölüyorduk. İki tane direnç var. O zaman bunun eşdeğeri de R bölü 2 olur. Bakın bunun 2R. Seriden paralele dönüştürdüğüm zaman R bölü 2'ye düşüyor. Direnç azalır, doğru. Elektrik akımı yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Evet. Onu daha önce bir modelleme yapmıştık bir önceki testimizde. Potansiyel farktan dolayı bu akım oluşuyordu. Ve yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akar. İki özdeş direnç paralel bağlanırsa eşdeğer direnç diğer dirençlerden büyük olur. Hayır, küçük olur. Şu örnekte gördüğünüz gibi bakın RR bağladık ama çıkan eşdeğer bunlardan daha küçük bir değer oldu. Bu yanlış. O nedenle 1 ve 2 diyoruz bu sorumuzun cevabına. Şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Gözüküyor zaten ne oldu. Şurası basitçe çarpımları bölü toplamlarından Rahatlıkla eş değerini bulabiliriz. Paralel bağlı çünkü bu ikisi. 2 ohm yapar. Bu 5 ile de 2 yan yana, yani seri bağlıdır. O zaman bu ikisinin toplamı da bizim eşdeğer direncimizi verecektir. 5 artı 2 7 ohm'dur. Cevabımız Bursa. Bu da yine görünüyor hangilerinin nasıl bağlandığı. Şurası paraleldir. Hepsi aynı direnç olduğu için bir tanesinin direnci bölü kaç tane ondan varsa ona böleriz ve 9 bölü 3'ten burası 3 ohm yapar. Bu 8 ile de 3 birbirine seridir. Yani yan yana bağlıdır. O zaman şunu alamadık. 8 artı 3'ten burası da 11 ohm yapar. Bunun eşdeğeri de 11 ohm'dur. Bir başka sorumuz. Bu da yine neyin nasıl bağlandığı belli. Şu üçü mesela paralel bağlıdır. Yine sorumuzu okuyalım. Eşdeğer direnci soruyor yine. O nedenle ama bunda tabii ki uzun yolu kullanarak yapacağız. Yani 1 bölü R eş formülünü kullanarak yapacağız. Paralel 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 diyoruz. Paydaları eşitliyoruz. Ve ne yapıyoruz? Payda bir payda oldu artık. 12. 3 artı 2 artı 1'den 6 bölü 12 olur. 1 bölü R eş 6 bölü 12 ise R eş buradan içler dışlar çarpımı yaparsak eğer 12 bölü 6'dan 2 ohm yapar. Şurası 2 olmuş. Burası da 10 ohm. Bu da birbirine seri bağlı olduğu için yine toplarız ve 10 artı 2'den 12 ohm olarak buluruz. Görünüyor neyin nasıl bağlandı. Şu ikisi seri görüyoruz yan yana. 6 artı 6 12 ohm yapar burası. Bu 12 ohmla şu 4 ohm birbirine paraleldir. O zaman çarpımları böyle toplamları kuralından kolaylıkla bunun eşdeğerini bulabiliriz. 48 bölü 16 olur. Bu da 3 ohm yapar. Evet. Artık şu üçü birbirine seri bağlıdır. Toplarsak kaç ohm olduğunu söylemiş oluruz. Bakalım 9 artı 3 artı 3'ten 15 ohm olarak bu devremizin eşdeğer direncini bulmuş oluruz.
Özdeş dirençlerden oluşan şekildeki devrelerde KL arası eşdeğer direnç R1, MN arası eşdeğer direnç R2 olduğuna göre R1 bölü R2 oranını soruyor arkadaşlar. Şimdi demin yapmıştık aslında bunu. Bunun eşdeğeri R artı R 2R kadardır. Bunun eşdeğeri de bir tanesinin direnci bölü kaç tane ondan var? 2 tane var. R bölü 2 kadardır. O zaman burada R1 gördüğüm yere 2R yazacağım. R2 gördüğüm yere de R bölü 2 yazacağım. Ve bunun oranını bulacağız. Bir tane aynen yazılır. Birincisi aynen yazılır. Paydadaki ters çevrilir, çarpılır deriz. Ve R'ler sadeleşti buradan. 2 çarpı 2'den 4 olarak oranı buluruz. Cevabımız nerede? Burada. Şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eş değer direnç kaç ohm'dur? Şimdi burada harflendirme yöntemiyle mi yapalım? Evet, harflendirme yöntemiyle yapalım. Şurası L ise bu L'dir, bu L'dir. Aynı kablo, bu L'dir, bu da L'dir. Geldik diğer tarafa. Bu K'dır. Bu da K'dır. Başka K kalmadı. O zaman aralara başka bir şey atacağız. Bakın şurası basit. Hemen şu ikisini toplamını yazabilirim. 12. Çünkü seri bağlı ya. Buraya harf koymama gerek yok. Sadeleştirdik bakın hemen. K ile L arasında bir 12 ohmluk bir direnç var deriz artık. Ama yine de bir harflendirme ihtiyacımız var. Şuraya ben C yazacağım. Bakın şuraya C yazacak. Bu kablo aynı kablo. C, C diyoruz. Ve artık tablosunu oluşturabiliriz. Şuraya K dersem, şuraya yok, buraya yazmayayım. Şurası biraz daha rahat. Şuraya K dersem, şuraya L dersem, araya da C'yi yazarsak başlayalım. KC arasına 4 yaz diyor. Tamam, KC arasına 4 yazalım. KL arasına 12 yaz diyor. KL arasına 12 yazalım. CL arasına 6 yaz diyor. Yazalım. CL arasına 6. CL arasına 12 yaz diyor. Yazalım. Yine CL arasına bir 4 yaz diyor. Yazalım. Şimdi burada şu üçü paralel.
İşte 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 artı 1 bölü 4'ten 1 bölü R eş eşittir deyip burasının eşdeğerini bir bulalım önce. 1 bölü R eş eşittir. 1 bölü 6 artı 1 bölü 12 artı 1 bölü 4. Bunu 3 ile bunu 2 ile paydaları genişletirsek paydalar eşitlenir ve 2 artı 1 artı 3 bölü 12 olur. Bu da 6 bölü 12'dir. Aslında yukarıda bulmuştuk bunun cevabını da. 2 çıkıyordu. 1 bölü R eş 6 bölü 12 ise içler dışlar çarpımı yaparak R eşi burada 2 buluruz. Evet. Şimdi bu 4 ile bu 2 de yan yana bağlı. Yani bu ikisi birbirine seridir ve kaç yapar? 6 ohm yapar. Artık son ana geldik. Bu 6 ile de bu 12 birbirine paraleldir. Çarpımları bölü toplamlarından bunu rahatlıkla cevabını bulabiliriz. 12 artı 6'dan 72 bölü 18 yapar. Bu da 4 ohm'dur cevabımız. 10. soru. Şekildeki devre parçasında KL arası eşdeğer direnç R1. K, evet K buradaymış. L de buradaymış. O zaman bu 3 direnç var bu arada. Bunlar çünkü bakın başka diğer tarafta, o nedenle KL arasındaki eşdeğer hesaplanırken sadece bu üçünü alacağız. Neyse devam edelim. Buna R1 demiş. KM arası eşdeğer direnç. KM şu ikisi arasında. KM şu ikisi arasında. Bu dirençlerin hepsi dahil buna. Buna R2 diyelim madem şuraya hemen. Bir de LM arası eşdeğer direnç. LM arası eşdeğer direnç de şununla şunun arasında. Yani bu kez de bu üçü. R2'ymiş. LM arası eşdeğer direnç ise R3'müş pardon. R3'tür. LM arası eşdeğer direnç de R3'tür. Buna göre eşdeğer dirençler arasındaki ilişki nedir? O zaman tek tek bunların direnç değerlerini bulup kıyas yapacağız. Şunu yapalım önce. Bu ikisi seri bakın. 2 artı 4 6. Bir de burada 2 var. O zaman R1'i şurada hesaplayabiliriz. R1 eşittir. Paralel ya birbirine. Çarpımları bölü toplamları yaparız. 6 çarpı 2'den 6 artı 2 yaparız. Ve 12 bölü 8 olur. Diğer taraftan şimdi sadeleştirme yapmayalım. Çünkü büyüklük küçüklük yapacağız. Belki diğerinde aynı payda da çıkar. R3. R3 yapalım.
Burada da bakın şu ikisi birbirine seri. 2 ile 6'yı toplarsak 8 ohm yapar. 8 ohm ile 12 de birbirine paralel. O zaman 8 ile 12'yi ne yapacağız burada? Çarpacağız ve toplayacağız ve o paralelin eş değerini bulmuş olacağız. 8 artı 12, 8 çarpı 12 96 yapar. 8 artı 12 de 20 yapar. Evet. Şunu sadeleştireceğim ya. 12 bölü 8'i 6 bölü 4 yapacağım. Şimdi R1 R2'yi bulacağız. Yani şu komple. İsterseniz şöyle çizelim. Bununla da R1 ile de R2 birbirine seri olduğu için bu iki ifadeyi toplarsam ben R2'yi bulmuş olurum. O zaman R2 eşittir diyorum. 6 bölü 4 ile 96 bölü 20'yi topluyorum. Çünkü x'in toplamını oluşturuyor R2 direnci. Bunu 5 ile genişletirsek olacak. 30 bölü 20 olur. Artı 96 diyoruz. Payda aynı. 126 bölü 20 yapar. Şimdi 126 bölü 20 6'ya yakın bir sayı. 96 bölü 20 5'e yakın bir sayı. Büyüklük küçüklük yapacağız ya, o yüzden böyle yakınlık bulalım. 6 bölü 4 de 1,5 falan işte. 1,5 tam zaten. 1,5. Böylece R2 en büyük çıktı. Sonra R3, sonra da R1. R2, R3, R1 diyoruz. Cevabımıza Edirne. Şekildeki devre parçasında KL arası eşdeğer direnç R1. KL arasında tamam. Hepsi dahil gene. KM arası eşdeğer direnç KM. Tamam, orada da bütün hepsi dahil ama farklı farklı bağlantı türleri var her defasında. LM arası eşdeğer direnç de R3'tür. LM arasındaki eşdeğer direnç de R3. Tamam. Buna göre eşdeğer dirençler arasındaki ilişki nedir diyor. Yine tek tek bulacağız. Önce bir renk alayım. Yeşil rengi alayım ve R1'i bulayım. Yani KL arası. KL. Bakın şu üçü birbirine seri bağlı durumda oluyor KL arasındaki eşdeğer direnci bulurken. Bunları toplarsak 9, 6 daha 15, 15 ohmla 12 ohm da birbirine paraleldir bu durumda. Nasıl bulacağız? O zaman R1'i çarpımlara bölü toplamlarından yapabiliriz. 12 çarpı 15, 12 artı 15'ten bunu bulacağız.
Kaç yapar? 12, 150, 180 yapar. 180 bölü 180 bölü 27 yapar. Bu böyle bir kalsın. Şimdi de R2 yani KM arası. KM. KM arasını da şöyle oluyor bu kez. Şununla şu birbirine seri. Şununla da şu birbirine seri. Ama bu ikisiyle bu ikisi birbirine paralel oluyor. 12 ile 6'yı toplarsak 18 yapar. 4 ile 5'i toplarsak 9 yapar. Ve buradan da R2'yi şöyle bulabiliriz. 18 çarpı 9 18 artı 9. Buradan kaç yapar? 8 kere 9 72. 9 kere 1 9. 7 de elde. 162 yapar herhalde. Evet. 18'de 9 toplarsak da 27 yapar. 7, 14, 21, 36, 45, 54. Bu da böyle bir rakam. Geldik. Şunları bir silelim. LM arasındaki eşdeğer direnci bulalım şimdi. LM. Bu kez de bu tek başına bakın seri. Şu üçü birbirine seri. Bu üçü toplayıp bulduğumuz değerle de 6 birbirine paraleldir. Yani 12 artı 4 16, 16 artı 5 21 yapar. 21 ile de 6 birbirine paraleldir. Burada da şöyle işlem yapacağız. R3 eşittir. 21 çarpı 6 21 artı 6. 6 kere 1 6, 2 kere 6 12. 126 bölü 27 yapar. Güzel oldu bu da aynı rakam çıktığı için payda olarak. Aslında hepsi aynı çıkmış ya. Ne güzel. Tamam o zaman. 180 mi büyüktür? 162 mi büyüktür? 126 mi büyüktür? 180 büyüktür. Evet. R1 en büyüktür. Sonra R2. En sonda R3, R1, R2, R3 diye gidiyor. Paydalarının eşit çıkması bizim işimizi kolaylaştırdı. Son sorumuz. Şekildeki devre parçasında XY arası eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Burada harflendirme yöntemi de yapılabilir ama aslında şöyle yöntemle çok basit bu. Şu ikisi birbirine paraleldir. Zaten gözüküyor bakın. O nedenle buraya hemen paralel yöntemi kullanacağım. Çarpımları böyle toplamlar 6 kere 3 18, 6 artı 3 9, 18 bölü 9'dan burası 2 ohmluktur. Şimdi bakın. Aslında burası da gözüküyor. Şu Şu ve şu birbirine seridir. Yan yana bağlı bakın. O nedenle bu üçünü toplayacağız. Toplayalım. 2 artı 2 4, 2 daha 6 yapar. Yani bu üçünün yerini alan direnç şöyle bir dirençtir ve 6 ohm'dur. 6 ohm'dur. Şimdi dikkat ederseniz şu 6 ile de şu 6 bu kez paralel yan yana. Yani paralel şeklinde bağlı. O zaman bir tanesinin direnci bölü 2 diyoruz. 6 bölü 2'den şurası 3 yapar. Artık burası 3 yapar. Kala kala şu 3'ü kaldı. 9 ile 3 birbirine seri olarak bağlıdır. 9 ile 3'ü toplarız. Kaç yapacaktır? 12. 12 ile de 12 bakın birbirine paralel. Birbirine paralel olduğu için de 12 bölü 2'den pratik yoldan 12 bölü 2'den 6 ohm olarak bu son sorumuzu da cevaplandırırız. Ama bunu harflendirme yöntemiyle de yapmak isterseniz yapılabilir ama gerek yok. Bu şekilde daha kolay yapılabilir. Ama harflendirme yöntemiyle de isterseniz çözelim biz bunu. Silelim. Harf vereceğiz. Şurası x'tir. Şurası da x'tir. Şu y ise şurası y'dir. Şurası da y'dir. Şurası da y'dir. Kendimiz harfler vereceğiz artık. Şuraya C diyelim yine. Şurası da C olur. Şurası da C olur. D veriyorum. D, D, D. E veriyorum. E, E, E. Şimdi bir tarafta X var. X var. Diğer tarafta Y vardı. Arada harfler var. Harfler neler? C var. E var. Bir de D var. Şimdi X ile Y arasında 12 yazacakmışız. Yazalım. X ile Y arasında 12'yi yazalım. Sonra X ile C arasında 9 yazalım. C ile XC var mı başka? Yok. Tamam. CD arasına 2 yazacakmışız. Yazalım. DE arasına 3 yazacakmışız. Yazalım. DE arasına 6 yazacakmışız. Yazalım.
EY arasına 2 yazalım. CY arasına 6. C'den başlayacağız. Y'ye 6 yazıyoruz. Tamam. Bitti herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini yazdık. Tamam. Şimdi şurada şu ikisinin paralel olduğunu görüyoruz. Toplayalım. 6, 1 bölü 6, 1 bölü 3. Yani çarpımları bölü toplamlarından 6, 6 kere 3 18, 6 artı 3 9, 18 bölü 9'dan 2 yapar. Şimdi dikkat ederseniz bakın bunlar birbirine seri. Yani şu, şu, şu birbirine seri. Toplayalım şimdi bunları. 2, 4, 6. Tamam. Şimdi şununla da şu bakın aynı. Birbirine paralel. O zaman bu hadi aynı renk yapmayayım. Şurasını 6 demiştik. Şu ikisini tutuyorum ve 6 6 paralel olduğu için 6 bölü 2'den 3 yapar. Bu 9'da da 3 birbirine seridir. Burası da 12 yapar. En son hamlemiz kaldı. 12 ile 12 paralel olduğu için 12 bölü 2'den 6 ohm.